Herkese tekrardan günaydınlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. bir Ocak iki bin yirmi ikiden yeni bir video ve yeni bir vlog tekrardan karşınızdayım. Neredeyiz bu arada? Biz Caddebostan'dayız kızlarla birlikte, aynı ekip. Dün akşamki ekip. Gördüğünüz gibi Sevda, Sude, Sevde ile birlikte kahve alıp nereye gidiyoruz? <laughs> Gidiyoruz. Araba çarpıyoruz. Ölmek istemiyorum şimdilik. Bu arada hava çok soğuk. Kendine yapabilir mi?
Ne yapabilirim?
Uyanabildin mi?
Yok, şimdi kahvemizi alıp ayılacağız.
Hayır tabii ki arkadaşlar. üç saat uykuyla duruyoruz. Biraz kötü. Nerede bulduk kendimizi? Tabii ki Starbucks'tayız. Ay çok uykum. Caddebostan'da ilk defa geldi bu arada. Nereye geldik şimdi? Sahile geldik. Kahvemizi aldık. Kızlarla böyle. Nerede kızlar? Arkamdaki kızlarla dünkü akşam ekibi aynı. Ve gerçekten güzel bir yermiş. Sahil olsun, mekan olsun, binalar olsun, her yer güzelmiş. Caddebostan'a ilk defa geldim ve beğendim. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Ee, Starbucks'tan böyle bir kahve aldık. Sahilde yürüyoruz. Arkamda zaten gördüğünüz gibi kızlar var. Ama hava çok soğuk. Çok soğuk, buz gibi bir hava var. Yani güneş var ama aldırmayın. Güvenmeyin güneşe. Şu an üşüyorum. <laughs> Çok soğuk. Bu arada şey çıktık. Sahilden çıktık. Şimdi Cremma diye bir mekan var. Oraya gideceğiz. Hep birlikte beraber kahvaltı yapmayı gidiyoruz. O zaman ne yapalım? Krema'da görüşürüz diyelim. Kaldı. Şimdi yirmi kaçtayız lan? iki bin yirmi kaçtayız? Kafam karıştı.
iki bin yirmi üçteyiz kanka.
<laughs> iki bin yirmi üç, otuz beş artık.
Hedef, hedef iki bin yirmi üç. Hedef iki bin yirmi üç bizim için.
Anlatmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi artist.
Çantama bakın.
Çantayı açacağım. Linki şuralarda buralarda bırakırız. Yukarı kaldırın, tamam mı?
Vallahi ben bırakamam. yüz elli lira kimse bayılmasın buna. Kimse enayi değil be-, benim dışımda.
Oğlum dolar kaç lira orada, haberin var mı?
Artık haberdar olmak istemiyorum bu durumdan.
Ya dolar düşsen de fiyatlar düşmüyor ki ne yazık ki.
Ne kadar?
Öyle kakaladık bize ya. Hala böyle diyor.
Bilet tutmuş herhalde dün.
Neyse. Konuşmaya gerek yok. Susma hakkımı kullanıyorum arkadaşlar.
Yine.
Ben yanından ayrılıyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Arkamızda tatlım, burada yan masada, karşı masada kim var?
Selam. Selam.
Boş versene ya. Evet arkadaşlar, video burada sona erdi. Ee, umarım izlerken keyif alırsınız. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Öpüyorum sizi. Bir like ve bir abone yapmayı unutmayın. Öptüm.